Bu binanın hemen arkası Antakya Yüzme Havuzu'ydu. Şu an karşıda e, görünüyor. Enkazdan giremiyorum ama karşıda bakın kulenin kalıntıları görünüyor. Sadece birinci kat kalmış. Beş katlı bir atlama kulesiydi o. Hemen önünde büyük bir havuz var. Şurası tribünlerdi. Tribünden arka kısmı tamamıyla yıkılmış durumda. Bu havuz e, ne bileyim kırk elli belki altmış yıllık çok eski bir havuz. Antakya'nın tek yüzme havuzuydu. İlk yüzme havuzuydu. Ve bu yüzme havuzunda yüzlerce, binlerce, on binlerce sporcu yetişti. Ne mücadeleler yapıldı burada. Ben kendim de e, gazeteciliğin yanında yüzme hakemi ve yüzme antrenörüyüm. Can kurtaranlık da yaptım. Bu yüzme havuzunda benim de çok emeğim, anılarım vardı. Hocalarımız bizi yetiştirdi. Biz yüzlerce öğrenci yetiştirdik. O yetiştirdiğimiz öğrencilerden birçoğu antrenör, hakem, avukat, doktor vesaire oldu. Yani şimdi havuzun bu halini görünce <clears throat> içim parçalandı, yüreğim burkuldu. Ah. Evet, enkaza girdim. Havuzun içini merak ediyorum. Çocukluğumuz, gençliğimiz hep bu havuzda geçti. Allah. Evet. Evet. Şöyle üst katta odalar vardı. Aynı zamanda ben izcilik il temsilciliği de yaptım yıllarca. Hatay'da izcilik de yaptım. Bu üst katta bizim izcilik lokalimiz de vardı. Lokalimizde yine yüzlerce izci yetiştirdim. Şimdi anılarımız evet canlandı ama havuzun bu hali yürek parçalayıcı. Ve dün göstermiştim. Şu yıkıntının hemen ardında çatısı azıcık görünen yerde Antakya Kapalı Spor Salonu'ydu. Tabii Kapalı Spor Salonu olarak ismi zamanında konmuş. Normalde Antakya Spor Salonu'dur. Ama bizim burada Antakya Spor Salonu dediğiniz zaman kimse bilmez. Antakya Kapalı Spor Salonu dediğinizde bilinir. O da yerle bir olmuş durumda.